Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde neler olacak? Yeni çiftimiz Züleyha ve Hakan olacak. Fikret, Züleyha ve Hakan'ın arasını bozmak için elinden geleni yapacak. Fikret Hakan Gümüşoğlu'nu araştırıp bulacak, asıl ismi Hakan Gümüşoğlu olan takma isminin Mehmet Kara olduğunu ortaya çıkaracak. Fikret Betül ile evlenme kararı alacak ancak, Hakan'ın peşini bırakmayacak. Betül'ün planları daha da iyiye gitmeye başlayacak. Betül Züleyha'ya iyiymiş gibi görünüp, ona samimi davranıp Züleyha'nın güvenini kazanacak, böylece holdingi büyük zarara sürükleyecek. Züleyha şirketle uğraşırken, Betül Züleyha'ya büyük tuzaklar kuracak. Abdülkadir şimdi ise Hakan'ı öldürmekle uğraşıyor. Fikret Betül ile evlenecek ancak Fikret, Betül'ün onun servetinin peşinde olduğunu bilmiyor. Abdülkadir suçunu Fikret atarak Fikret'i Çukurova'ya rezil edecek. Betül'ün tuzakları işe yaramasın diyenler videoya like atsın, sayımızı senaristlere gösterelim. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Bir Zamanlar Çukurova dizisinde gelecek bölümlerden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.